Ee, bu işletmeyi altı ay önce açtık. Ee, Urfa'da tek self servis ve Güneydoğu'da, hatta belki Türkiye'de bu fiyatlar yok. Bu işletmeyi açarken diğer işletmeler gibi biz de kar amacı güttük. Ama e, her kesime hitap etmeyi ilk başta hedefledik. Fakir fukarası da, orta kesimi de, üst kesimi de herkes gelip buradan faydalansın, yemek yesin diye. Böyle bir girişimde bulunduk. Ee, İnşallah bir on güne kadar da Balıklıgöl şubemiz hizmette olacak. Hemşerilerimiz bizi çok sevdi, bizden çok memnunlar. Bu da gerçekten çok çok memnuniyet verici. Bizleri çok mutlu etti. Çünkü insanlar burada yemek yiyor, kaliteli yemek yiyor, para veriyor, üstüne bize dua ediyor. Allah sizden razı olsun, iyi ki böyle bir yer açtınız diye dua ediyor. Bu da bizi çok çok mutlu ediyor. Ee, bizimki sulu yemek üzerine e, günde yaklaşık yirmi beş otuz çeşit sulu yemek çıkarıyoruz. Tabii bunun içinde yöresel yemeklerimiz de var. Trit olsun, boranı olsun. Ee, bunun gibi yöresel yemeklerimiz de var. Bunun yanında üç çeşit çorba çıkarıyoruz her gün fix olarak. Ee, on beş yirmi çeşit tatlı çıkarıyoruz. Ee, şimdi fiyatlarımız e, çorba dört buçuk lira, pilav dört buçuk lira, e, etsiz kuru fasulye nohut yedi buçuk lira. Yani e, bir insan, bir vatandaş gelip dört buçuk lira bir çorba içip dilediği kadar ekmek alabilir. Üstüne dilediği kadar para vermeden bedava bir çay içebilir. Yani dört buçuk lira bir vatandaş çayıyla beraber rahatlıkla karnını doyurabilir. Biliyorsunuz ki şu an bir kıraathaneye gitseniz, iki çay içseniz beş lira. E, şu an piyasada biliyorsunuz ki çorba on on iki civarında. Biz piyasanın yani üçte biri kadar, dörtte biri kadar fiyata veriyoruz. E, yani çok şükür kazanıyoruz. E, tabii bizde self servis olması avantaj, garsondan kısıp. Ondan sonra bir de sirkülasyondan, yani sürüm dediğimiz olaydan kazanıyoruz. E, günde burada yüzlerce kişi yemek yiyor.
Dediğim gibi dualarla ayaktayız biraz da. Müşterilerimiz bize dua ediyor. Bu da, bu da bizi mutlu ediyor yani. Kurda dalgalanmalar oldu, yükselmeler oldu. Ee, buna bağımsız fırsatçılar, stokçular da gün ve gün değil, saat saat zam yapmaya başladı. Tabii biz de bundan etkilendik. Biz ilk açtığımızda mercimeği iki yüz yirmiye alıyorduk. Şu an mercimek beş yüz elli, beş yüz, beş yüz elli altı yüz bandında. Biz de bundan etkilendik ama biz de bir karar aldık. Her sektör, her işletme zam yaptı. Biz zam yapmayacağız diye bir karar aldık ve zam yapmadık. E, çok şükür ayaktayız. Yani inşallah yakın zamanda zam yapmayı da kesinlikle düşünmüyoruz. Urfa'ya, bu güzel memleketimize böyle bir işletme kazandırdığımız için çok çok mutluyuz. Müşterilerimiz de mutlu. Dediğim gibi bu fiyatlar, e, bu kadar bol çeşit Urfa'da yok. Ve bu fiyatlar yani Güneydoğu'da yok. Yani yerli ve yerli, yabancı turistler de çok çok memnun ve şaşırıyorlar yani bu fiyatlar nasıl böyle olur diye. Yiyince bu sefer de e, memnun kalıyorlar lezzetten, kaliteden. Bizim mutfağımız, gıda depomuz da herkese açık. Ucuz veriyor diye, kötü malzeme kullanıyor diye demesinler diye halka açık mutfağımız.